Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars sosyal deney çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bakalım. Sosyal deney çekeceğiz arkadaşlar. Evet, maça girsin. A F K sorunu yapacağım arkadaşlar. Sosyal deney. Evet. Bakalım insanların tepkisi ne olacak arkadaşlar. Şimdi birisinin yanlarına gidiyorum. Gittim. Evet. Acıma duygusu sıfır arkadaşlar. Acıma duygusu sıfır. Brawl Stars'ta. İlk buydu. İkincisini deniyoruz. İkincisi. Bakalım vurmayacak mı? Vuracak mı? Ama bot da çıkabilir. Şöyle gidelim. Bot bunlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım, duruyorum. Aldım onu arkadaşlar. Bunda da işe yaramadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi genel olarak alıyorlar arkadaşlar. Ee, Brawl Stars'ı bunları denemeyin arkadaşlar. Brawl Stars bir şey böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani denemeyin diyorum A F K kalmayı. Tavsiye etmem zaten. Sosyal deneyimiz böyle arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.